abdestsiz namaz kılmak. Sual. Saadet-i ebediye kitabını okurken anlayamadığım yerleri maddeler halinde bildiriyorum. 1. Malikiyi taklit anlatılırken yıkamadık yer kaldığını bir ay sonra bile hatırlayınca yalnız orayı hemen yıkar. Hemen yıkamazsa guslü batır olur deniyor. Peki hemen yıkarsa abdesti ve guslü sahih olduğu gibi bir ay boyu kıldığı namazlar da mı sahih oluyor? CEVAP Evet, hemen yıkamazsa, Maliki'de abdestli ve guslü batıl olacağı için, bu abdest veya gusülle kılacağı namazlar sahih olmaz. Ama bilmeden kıldığı namazlar sahih olur. 2- İmam, unutarak abdestsiz kıldırmışsa, namazdan sonra hatırlarsa, o cemaatten ulaşabildiklerine haber verir. Haber alan iade eder, Alamayan aff olur. Bir kabilde de imamın cemaate haber vermesi lazım değildir deniyor. Haber vermediklerinin abdestsiz imamla kıldıkları namaz nasıl sahih oluyor? Cevap: Kasıt olmadığı için sahih oluyor. 3. İki elinin ve iki ayağının yıkaması farz olan yerleri kesik olanın yüzü de yaraysa teyemmüm edemeyeceğinden abdestsiz kılar ve namazı iade etmez deniyor. Abdestsiz kılmak yerine hiç kılmasa ne fark eder? Cevap. Namaz kılmaz da diyen alimler olmuşsa da kılabilenin kılması lazımdır. 4. Teyemmüm ederek namaz kıldıktan sonra suyu gören kimse namazını iade etmez deniyor. Su geldiğine göre mazereti kalmıyor. Abdest alıp niye namazı iade etmiyor? Cevap O an su bulunmadığı için dini bir mazeretle teyemmüm edilerek namaz kılınmış oluyor. Dinimizin bildirdiği sebeplerle kılındığı için tekrar kılınması gerekmiyor. 5. Elbisenin veya vücudun bir yerine necaset gelse, bu yeri bulamasa, zannettiği yeri yıkasa temiz olur. Namazdan sonra necis yer meydana çıksa, namazı iade etmez deniyor yanlış yerin yıkandığı meydana çıkıp, necis yer belli olduğuna göre, necasetle kılınan namazı niye iade etmiyor? Cevap Dinimizin bir kaidesidir bu. Niye böyle kural kondu denmez. Kasten necis elbiseyle namaz kılmıyor. Necaseti temizlediğini zannederek kılıyor. Bu hareketi namazın iade edilmesini gerektirmiyor. 6. Kıbleyi araştırır karar verdiği cihete doğru kılar. Sonradan yanlış olduğunu anlarsa, namazı iade etmez deniyor. Kıbleye karşı namaz kılmak farz olduğuna göre, farz terk edilerek kırılan namaz niye iade edilmiyor? Cevap Kıbleyi araştırmakla dinin emrine uyulmuş oluyor. Dinin emrine uyulunca, kıbleden başka yöne doğru da kılınmış olsa, namaz sahih oluyor. 7. Gerekli araştırma yaptıktan sonra Müslüman diye zekat verdiği kimse kafir çıksa veya fakir sanarak zekat verdiği kimse zengin çıksa bunlara verilen zekatı iade etmez deniyor. Zengine ve kafire verilen zekat nasıl caiz oluyor? Cevap. Gerekli araştırmayı yapıyor. Fakir ve Müslüman olduğuna kanaat getirdikten sonra zekat veriyor. Araştırma yapması onu tekrar zekat vermekten kurtarıyor. Bunun gibi Tergi bu Salat kitabında imam gayri müslim olduğunu söylerse arkasında yıllarca kılınan namazları kaza etmek gerekmez deniyor. Çünkü dinimiz zahire bakıyor. Kalplerdekini yalnız Allahü Teala bilir. Adamın gayri müslim olduğunu niye bilemedin diye sorguya çekmiyor. 8. Elbisesinde necaset olup da bilmese namaz sahih olur necaseti namazdan sonra görse, kaza etmek lazım gelmez deniyor. Necaseti gördüğü halde namazı niye kaza etmiyor? Cevap Resulullah Efendimiz, namaz içinde nalınını çıkarıp, Cebrail aleyhisselam, nalının kirli olduğunu haber verdi buyurdu ve namazı kaza etmedi. Bunu esas alan alimler, namazı kaza etmek gerekmediğini bildirdiler.